Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Eğer siz yurt dışında yaşıyorsanız ve yaşamış olduğunuz ülkenin vatandaşlığına geçmek gibi bir hakkınız varsa, çifte vatandaş olmak gibi bir hakkınız varsa lütfen bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü içinde bulunduğumuz bugünlerde özellikle bizim sosyal medya hesaplarımızdan çok sayıda soru aldığımız bir konuyu ele alacağız. Ben Alman vatandaşı olursam hangi hakları kazanırım? Çifte vatandaş olursam hangi hakları kazanırım diye çok sayıda soru alıyoruz. Bugün A'dan Z'ye vatandaşlığa geçmeniz halinde neleri kazanacağınızı anlatacağım. Bakınız, öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Başka bir ülkenin vatandaşlığına geçmek demek kimliğinizi kaybetmek anlamına gelmiyor. Geleceğe yatırım, çoluk çocuğunuza yatırım anlamına geliyor. Benim başka bir ülke vatandaşlığına geçmekle ilgili bakış açım tamamen bu. Şimdi sözü fazla uzatmadan Almanya örneğiyle başlayalım. Diyelim ki siz Almanya'da yaşıyorsunuz. Bildiğiniz üzere kısa bir süre öncesine kadar Merkel döneminde özellikle çifte vatandaşlığa müsaade edilmiyordu. Vatandaşlarımız Türkiye'den izinli bir şekilde Türkiye'den mavi kart, pembe kart alarak sadece Alman vatandaşı olarak kalabiliyordu. Ancak şu anda yürürlükte olan yasaya göre çifte vatandaşlık mümkün. Yani Türkiye Cumhuriyeti kimliğimizi kaybetmeden Alman vatandaşı ya da yaşamış olduğunuz ülkenin eğer kanunları buna müsaade ediyorsa o ülkenin vatandaşı olarak, çifte vatandaşı olarak yaşamımızı sürdürebiliyoruz. Öncelikle Alman vatandaşlığına başvurmak için hangi şartlar geçerli? Bir kere daha önce 2 yıl önce 3 yıla düşürülmüştü. 3 yıl eğer siz Almanya'da ikamet ettiyseniz siz Alman vatandaşlığına geçebiliyordunuz. Ancak içinde bulunduğumuz yıl itibariyle Haziran ayında bir değişiklik olacak. Nedir bu? 3 yıllık Almanya'da ikamet etme süresi 5 yıla çıkartılıyor. 3 yıla düşürüldü, yeniden 5 yıla çıkartılıyor. Bilginiz olsun. Alman vatandaşı olmak için diğer bir önemli konu: geçiminizi kendi imkanlarınızla sağlıyor olmanız ve herhangi bir sabıkanızın bulunmaması gerekiyor. Eskiden sosyal yardım alanlar Alman vatandaşlığına geçemiyordu. Çok zordu. Şimdi eğer özel bir durumunuz varsa, mesela bakıma muhtaçsanız, engellilik durumunuz varsa siz yine Alman vatandaşı olabiliyorsunuz. Yani hem sosyal yardım alıp hem de Alman vatandaşlığına müracaat edebiliyorsunuz. Şimdi işin finansal boyutunu anlatacağım size. Yani Alman vatandaşlığına geçmeniz halinde ne kazanacaksınız? Bir kere Herhangi bir kredi kullanacaksanız bankaların size yaklaşımı değişiyor. Normal şartlar içerisinde bankalar size oturum süreniz kadar kredi veriyor. Ama Alman vatandaşı olduğunuzda bu hak uzuyor. Daha uzun vadeli kredi alma imkanına kavuşabiliyorsunuz. Bir diğer önemli konu, Alman vatandaşlığına geçmeniz halinde eğer bir ev alacaksanız Devlet Kalkınma Bankası üzerinden size ilk evinizi alacaksanız bir kredi veriliyor. Bu kredi faizleri şu an piyasada bulunan tüm kredilerin yarısı, hatta daha da düşük miktarda. Bunun anlamı şu, %0.5'lik bile bir kredi indirimi 30 yıllık eğer bir ev kredisi alırsanız toplamda size 60 bin euroluk fayda sağlıyor. Yani bankaya 60 bin euro faiz ödemiyorsunuz. Bu para cebinizde kalıyor. Eğer Alman vatandaşıysanız devlet böyle bir imkan sunuyor. Yine Alman vatandaşı olmanız halinde finansal bir ayrıcalık. İş kuracaksanız devletin Alman vatandaşlarına özgü vermiş olduğu pek çok hibe var ya da düşük faizli kredi var. Siz kendi işinizi eğer Alman vatandaşıysanız devletten alacağınız bu tür teşviklerle daha kolay bir şekilde kurma imkanına sahip olabilirsiniz. Diğer bir önemli konu. Eğer Alman vatandaşıysanız siz veya çocuklarınızın devlet memuru olma kapısı açılıyor. Bunun anlamı şu: daha yüksek maaş, ileride emeklilikte daha yüksek emekli maaşı anlamını taşıyor. Göçmenlerden daha fazla kesinti yapılıyor, yani Alman vatandaşı olmayanlardan, ama siz Alman vatandaşıysanız pek çok kapı geleceğe dair size açılıyor. Diğer bir önemli konu ise eğer Alman vatandaşı olursanız Avrupa Birliği'ne üye olan 27 ülkede çok kolay bir şekilde çalışabilir, iş kurabilir ve vergi muafiyetlerinden yararlanabilirsiniz. Eğer ticaretle uğraşıyorsanız Alman şirketi olarak Avrupa pazarında hiçbir gümrük veya bürokrasiye takılmazsınız. İşleriniz tıkır tıkır yürür. Dünyanın en güçlü pasaportlarından bir tanesine sahip oluyorsunuz. Amerika, Kanada, İngiltere ya da diğer ülkelerin vatandaşlarının gitmekte zorlandığı, vize problemi yaşamış olduğu her ülkeye siz çok kolay bir şekilde pasaportunuzla ya da sadece kimliğinizle seyahat etme özgürlüğüne de kavuşuyorsunuz. Peki Alman vatandaşı olmak için nereye müracaat etmek gerekiyor? Hangi evrakları hazırlamamız gerekiyor? Bir kere öncelikle yaşamış olduğunuz yerin vatandaşlık dairesi biriminden ilk danışmanlık randevusu alacaksınız. Birçok şehirde artık bu online olarak bu randevular yapılıyor. Şöyle bir uzmanla görüntülü bir şekilde de konuşma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Eğer ben fiziken görüşmek istiyorum diyorsanız da randevu almanız gerekiyor. Diğer bir önemli konu.
Vatandaşlık sınavına girmeniz gerekiyor. 33 sorudan oluşan bir sınav. Eğer siz Almanya'da yaşıyorsanız, yani uzun süredir Almanya'daysanız zaten bu sınavın soruları çok kolay. Önümüzdeki günlerde bu sınavda genellikle sorulan sorularla ilgili bir video yapacağım. Onun için mutlaka kanalımızı takip edin. Bu soruları tek tek size vereceğim. O nedenle mutlaka kanalımıza abone olun diyorum. Diğer bir önemli konu, en az B1 seviyesinde Almanca sertifikanızın olması gerekiyor. Eğer Almanya'da okul bitirdiyseniz buna gerek kalmıyor, bilginiz olsun. Son 3 aylık maaş bordrosu ve güncel bir emeklilik sigortası dökümünü de siz yanınızda götürmeniz gerekiyor. Diğer bir önemli konu, vatandaşlık başvurusu 255 Euro'dur. 255 Euro yatırdıktan sonra başvuru evraklarınızla beraber bağlı bulunduğunuz yere gidiyorsunuz. Vatandaşlık müracaatında bulunuyorsunuz. Şu anda Almanya'da maalesef vatandaşlık başvurularına çok geç cevap veriliyor. Yıllar sürebiliyor. Ancak önemli olan sizin başvurmanız. Bana soracak olursanız hakkınız varsa başvurun. Alman vatandaşı ya da yaşamış olduğunuz ülkedeki vatandaşlığı alın, pasaportunuzu, kimliğinizi cebinize koyun. Tekrar ediyorum, bir ülkenin vatandaşlığına geçmek demek sizin kimliğinizin değiştiği anlamına asla gelmez. Kendiniz için, aileniz için büyük bir kolaylık anlamına geliyor. Bu bir gerçek arkadaşlar. Benim bakış açım bu şekilde. Bilmiyorum, takdir tabii ki sizindir. Ben bilgileri vermeye devam edeceğim. Yasal haklarımızı anlatmaya devam edeceğim. Lütfen sizden ricam şu: çevrenizde Alman vatandaşlığına geçmek isteyen varsa lütfen bu videoyu paylaşınız, gönderiniz ve bu dakikaya kadar anlatmış olduklarımla ilgili deneyimleri olan arkadaşlarımız varsa yorum bölümüne görüşlerini yazabilir. Diğer sosyal medya hesaplarımızdan da beni takip edebilirsiniz. Ve son olarak şu hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz. Tüm gelişmelerden haberdar oluyorsunuz. En net bilgileri bu ekrandan ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, sağlıklı yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.